Tamam. Ramazan haydi oğlum, hızlı oğlum, hızlı oğlum, hızlı oğlum, indir oğlum adamın önüne.
Çok iyi müdahale. Bravo. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ayağına dikkat et.
Yaşar arkaya bak Yaşar. Oyna. Bak diğer kanat ha. Ben de. Bravo Yunus.
Bravo Özkan'ım be, işte bu koçum.
Aferin güzel. Çok iyi. Aferin. Geldi.
Bravo gençler, bravo gençler.
Aferin.
Bravo.
Aferin. Aferin. Tamam yanaşma, onu Osman aldı, önünüzdekine bakın.
İçe koş içe.
Hocam kaç. Çok iyi oğlum.
Bizde. Yaşar girdin oraya. Döndün tekrar Yaşar.
Aferin.
Geldi.
Döndürme.
Bravo. Bravo Ramazan.
Yanaş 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 yanaş.
Bravo dene.
Girmen defansa, yanaşın. Tamam gelenle gelin, gelenle gelin, gelmeyin. Bırak onu Yalçın Osman'a, bırak onu Osman'a. Sen önündekine bak. Al onu önüne, al. Aferin. Aferin Mustafa, oradasın. Çok iyi. Yanaşma Mehmet, gelme Mehmet.
Seri Yaşar. Seri Yaşar seri.
Ayağa dikkat.
Yaşar canlı biraz canlı. Hadi dön adama dön. Oğlan Zeki. Tamam.
Çok iyi Özkan'ım.
Devam Zeki. Aldır. Bravo Sinyor.
Güzel. Bravo Mehmet. Bravo gülüm. Hadi gör.
Ya.
Bunu kodum şunu sola at. Ramazan nerede orada ya?
Heyecanlanıyor ya. Heyecan yapıyor ya. Basma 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 gelsin, basma gelsin, yeme çalım. Çok iyi koçum be.
Devam et, devam et. Arkadan destek.
Dur dur. Ramazan baraja dur. Baraja durun. Mustafa baraja dur. Özkan arkaya geç sen. Kay arkaya. Mustafa dur.
Kim lan bu bak.
İki lenk tamam güzel.
Bravo.
Gelene. Önün al adamı. Özkan sende.
Tamam, tamam. Hadi Bonoza.
Arkaya yürüme dön.
Çok iyi koçum be.
İşte. Ya ola bekledim amına koyayım.
Ah be.
Be.
Çok güzel pasta, güzel pasta.
Güzel güzel.
Tamam, aynen öyle. Bırak Osman'a, bırak Osman, önüne yanaş, önüne yanaş. Yalçın önüne yanaş.
Yalçın abi.
Bak şuna. Bravo.
Bravo.
Önüne al Yalçın. Yalçın gelene.
Geldi.
Çok güzel.
Bravo bravo Şat.
At artık Mehmet'e.
At.
Tamam, tamam, tamam. Güzel, güzel.
Mehmet tamam tamam.
Yalçın kal. Yanaşın biraz öne doğru. Adamlarla beraber gelirsiniz. Yanaş.
Yazdır lan.
Yap kaleye bakayım koçum. Senin ayağını.
Güzel. Aferin.
Ayağını.
Güzel olsun güzel.
Video çekim var şu anda söylemedim. Kendimi zor tuttum. Aynen al önüne onu da. Çok iyi böyle. Mustafa göbek senin.
Bravo.
Bravo Osman.
Al önüne. Özkan sen de o, bravo. Bravo. Mustafa sen de o.
Kapat kapat kapat.
Hayır hayır, heyecan yok ya. Heyecan yok ya. Oyna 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 oyna.
Güzel.
Tamam devam yürü. Esin dön, Esin yürü. Yürü yürü.
İste Osman. Aferin.
Abi sakin sakin.
Devam edin.
Geriye.
Çok güzel. Olabilir, olabilir.
Şey mi? Kaçta gideceğim diyor.
Bravo hocam.
Sinir oluyor yarım o ya. Niye sinir oluyor, geriliyor böyle bu?
Hadi 09. Yaz onu yaz.
Eze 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 hadi bir.
Haydi 09. Yazarsın onu yazarsın.
Mehmet.